Lül bülük. Ta ente zıkkımul ümük ve minel şerri na ma fişkalla ve bülük. Yani diyor ki yerse ümük oynar bülük. Yemezse ümük nah kalkar bülük.
Size diş, olmayana çocuk, üşüyene kocuk, kahvaltıya sucuk, çaya şeker, Behlül'e bihter, yemeğe tuz, kolaya buz, nazar değmişe hoca, evde kalmışa koca nasip eyle ya Rabbi.
Siz doktor değilsiniz. Şırıngada hava boşluğu var.
Sevgili vatandaşlarım, çok konuşup kafanızı şişirmek istemiyorum. İçkim kumarım yoktur. Arada bir hırsızlık yaparım. Bakınız buraya, ver bana oyunu, görsün o bayram anasının boyunu.
Beş tane zenci Şahin'den bozma Doğan'a biniyor arkadaş. Mahalle mahalle değil Harlem sanki.
Hayır, bunlar Sedat Sayan'ı ne ara keşfetti, ben onu merak ediyorum.
Sedat Sayan şey mi ya bu?
Karı.
Beyler, ağalar, İstanbul ne tarafta?
Gösterelim anam!
Ver bakayım ehliyeti ruhsatı ver bana. Bu ne bu? Rüşvet mi veriyorsun lan sen bana?
Yok komiserim, rüşvet demeyelim ona.
Rüşvet demeyek zaten. on liraya bence de rüşvet demeyek. elli falan bir sıksaydın anladım da ondan lan.
Olsa canı sağ olsun komiserim.
Tam selam veriyordum. Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Evladım ne yapıyorsun lan sen? Tüm tuşlara basıp bölüm mü geçmeye çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Ulan oğlum sana diyorum bildiğin ne kadar formül varsa hepsini yazdın tahtaya. Matematik dersindeyiz lan. Iguita.
Hocam tutmayın beni. İyi gidiyorum.
Nereye gidiyorsun oğlum? Potpourri yaptın lan.
Biraz da müzik.
Manzara fotoğrafı. Evet.
Havuz çıkıyor mu?
Evet. Çok güzel bir manzara fotoğrafı olacak.
Dur o zaman poz vereceğim.
Evet. Çok iyi.
Üçten geriye say ama lütfen.
Tamam. Üç, iki, bir.
Haşim.
Kardeş!
Al şunu da koy cebine.
Ya Nazmi amca beni tanımadın mı? Tüpçü Fikret ben. Çeto çok yaşlandı bu ya.
Ne kesiyorsunuz bu bayram?
Karı kız. Ne keseceğiz?
Öldüm ben şimdi. Nereye? Ha, bir iki dakika müsaade et de o bana vurana. Versene sen şu tırpanı. Nerede o? Nerede lan o?
Yok.
İlave edeyim mi biraz?
<laughs> Doldur doldur. Oh oh oh. Maşallah maşallah maşallah. <laughs> Vay arkadaş ya. Gel.
Seni uğurluyoruz ya başkanım. Bundan iyi bayram mı olur? Yalnız sizden bir ricam var.
Eşek kesme müsaadesi mi isteyeceksin?
Babama selam söyle. O da gideceğin yerde.
Ben ananın bulunduğu kısma gidiyorum, ona söylerim.
Shall we sign this contract? Are all the buildings bought? Tüm binalar satın alındı mı diye soruyor.
Sikeceğim bunun da derdini ha! Hele hele.
Enough with your fucking problems! Yeah yeah, they're all bought.
Oğlum manyak mısın sen? Bu çevrilir mi be?
Kaldın Türkçeden.
Ulan matematikten sözlüğe kalktım, Türkçeden kaldım. Bu nasıl iş ya? Babam yine yalan söylüyorum zannedecek.
Ulan bir sol anahtarı çiz. Vallahi geçireceğim seni.
Olamaz, saçmalama ya. Ayşe siper et, elinle siper et. Elinle siper et. İki elinle siper et, elinle. Bak. Herif sigaradan gitti usta.
Günaydın.
Kadınları da sizin için esir aldık. Aman tanrım. Böyle bir kadını ilk kez görüyorum Theodorakis. Ben kadın değilim. Ben kadın değilim. Alçak herif. Kadın değilim.
Ortanca kızım da isyan etti. Ablam gibi ben de orospu olacağım dedi.
Ramazan'ı bulun. Ramazan'a beş bin lira verin. Bu karıyı boşasın. Bir daha da eve gitmesin. Kızı evden alıp yatılı okula verin. Orospu olacaksa okumuş orospu olsun.
Hayır!
On beş bin. Benim olacak fıstık. İneceğim üstüne. Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı. Hayır, hayır olmaz. Nedenmiş? Babam çok zengin benim. Çuvalla para verir, gene de alır.
Evet beyler, yirmi bin. Yok mu artıran? Satıyorum. Sat.
Baba, akü yok. Şarjı mı bitmiş lan? Tabii. Farları açık bırakırsan öyle olur bile.
Baba, akü komple yok, çalmışlar. Ay. Ha, kaput açmışlar, bir de aküyü çalmışlar. E kaput açtınız bari aküyü çalmayın.
Geçir bakalım Nurettin. Hadi Nurettin. Nurettin iyi geçirir ha. Sen orospu musun? Tabii orospuyum. Orospuyum! Orospuyum!
Hey yarabbim.
Kim orospu diyor ki lan? Kim orospu diyor ki lan?
Ne bağırıyorsun ya?
Neden bağır?
İlerliyor.
Gol! Gol! Müthiş gol! İnanılmaz gol! Harika gol! Hasan'a dayanılır mı? Hasan attı!
Kim attı ki golü?
Hasan attı! Büyük golü Hasan attı! Kaleciyi sağa yatırıp tam ortadan soktu. Ağları delen bir gol.
Hala bağışlamayacak mısınız beni?
Asla. Senin gibi bir oğlum olduğu için utanıyorum. Gazetelerde çıkan iğrenç resimlerinle hakkında yayınlanan çirkin dedikodularla rezil ettin bizi. Şu kılığa kıyafete bak.
Ne laf anlamaz şeysiniz siz! Kapatın telefonu, kapatın!
Babanın uşağı yok. Hatlar karıştıysa sen kapat telefonu. Orospu.
Eşek! Bana orospu dedi. Aa, nereden biliyormuş?
Efendim abi? Stuttgart. Dayı oğlu aradı beni. Almanya'dan.
Hüseyin abi. Yemin ediyorum bu rakı bardağını götüne sokarım ya. Yeter artık ya. Ne?
Vallahi billahi abdestliyim. Yani yolda gelirken belki öyle bir memeye falan çarptıysam bilemiyorum tabii da. Ne bakıyorsunuz lan? Belki Übeyd Hoca'dır abdestsiz. Yalan mı? Dört tane karım var. Her gece biriylesin. Daha söyle yalan.
Tövbe de imansız. Bugün cumadır. Cumaları ben boş bırakıyorum.
Ya baş olsana sen de! Ya bu ne rezalet ya! Hayatımda ilk defa küfür etme noktasına geliyorum. Skandal! Fuck you, you motherfucker!
Ne diyorsun lan fuck bok? Bana bak, fakir fukaraya karıştırma. Kafayı kodum oturursun. Yürü git lan.
Sizinle mahkemede görüşeceğiz. Sekize yazdım. Görüşürüz.
Yaz yaz.
Aşık abi.
Ben ne yaşadığımı çok iyi biliyorum.
Ben senden intikamımı aldım kızım All Star'da.
Sen benden hiçbir şey alamazsın.
Duygu.
Sen benden hiçbir şey alamazsın.
Bak Acun Bey konuşuyor.
Duygu.
Dinle.
Sikerim belanı ha yavşak.
Atabilirsiniz beni çünkü ben bu insanın hakaretlerini ve yalanlarını Evet.
Çıkmak mı istiyorsun? Siktir git!
Tamam.
Tamam.
Bir başkası kalktı dedi ki eğer son peygamber Hazreti Muhammed olmasaydı, ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı.
Bu karışıklığın çıkmasına sebep olan uşağın, ebesine suyu ısıtan tüpü götüren motosikletin, ula onun deposuna benzin koyan bombacının, ayakkabısını üreten firmanın, fabrikasına elektrik bağlayan barajın, ula onun...
Yerli mi yabancı mı? Yerli.
Mim.
Takım.
Mim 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 mim.
Taklavat.
Mim mim mim.
Şade takım.
Mim mim.
Paş.
Bim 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 bim.
Başkan. Başkan olmaya mısın? Olmayarım.
Selamlar.
Kerce gelirse iki yüz, bayılmasa yıkanmaz, şakaya baştan çıkarım neneni. Siz ne taşıyorsunuz lan?
Çeyiz taşıyoruz.
Hoca, iki yüz çok ya. Orada yirmi metre tırı yirmi liraya yıkaylar. Ne farkı var ki? Biz pamuk tıkayırık, onlar üçlü buçuk aylar. Oldu. Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Ettik gitti.
Aa hakkım asılı. Helal ediyor musunuz?
Ettik gitti. Eğer hakkın varsa götünden çıksın.
La ilahe illallah. Lan! Hakkını helal etsene lan, sikiyorum. Bir daha telefonu çalan olursa o telefonu kötüne sokarım dedim mi? Bir daha telefon çaldı mı? Demek ki neymiş? Bu millette göz korkusu Allah korkusunun önüne geçmiştir. O vakitte hocaya gerek yoktur.
Hocam ben şimdi anlamadım sen.